Cümleten selamun aleyküm. Paralel evrenden size sesleniyorum. Bugün değişik bir şey yapacağız. Paralel evrendeki hesabıma girip birikmiş kasa açılımı yapacağız. Şimdi kafanızdaki soruları hisseder gibiyim. Paralel evren nedir? Orada kasa nasıl açılır gibisinden. Bildiğiniz veya bilmediğiniz üzere yan hesap var. Yan hesapta birikmiş bir şeyler olması gerekmekte. Ki onları da kayıtla açalım. Ana hesaptan açmıştım. Aynısını yan hesaptan da yapalım. Ama şu an büyük bir kayma var ekranda. O kaymayı da nasıl düzelteceğiz? Hop. Hop. Bir tık daha istiyor. Olacak o. Olacak. Ha. Uy. Şu şekilde yaparsam tam oturdu. Allah Allah. Bu ne be? Onu da sil desem. Aa, bu da resimmiş. Resmi boş ver ya. Resmi zaten bakmayacağız. Şöyle hop sileyim onu. Tamam. Zar zor oyuna giriş yapabildik. Ee, buradan ne yapacağız? Buradan bir sunucuya girelim. Girmek istediğiniz sunucu şu anda bakım modu, lütfen daha sonra tekrar dene. Reko girelim. Tamam. Hediyeleri vermeye başladı. Hemen de reklamı dayıyor bize. Ne demiş bize? Yaz jetonu kasası demiş. Tamam. Açmayalım. Sınırsız lollipop eldiven. Tamam geç. Kral deste vermiş. Geç. beş bin materyal. Tamam geç. on adet de deniz kasası vermiş. Günün hediyesi de avuk yirmi dört saatlik. Tamam. Bitenleri geç. Kasalar diyelim. Şimdi kasalarda bayağı bir şeyler olması lazım diye tahmin ediyorum. Evet, bir şeyler görünüyor. Şu an gözle görünür bir şeyler var. İlk olarak yaz jetonu iki yüz adet de herkese. Evet, herkese iki yüz adet veriyor zaten. Tamam. Nice. Onu aldık. Sınırsız lollipop eldiven kasası. Pierre Juliet. Hmm. İlginç. Pierre Juliet'e çıktı. El Patron çıktı.
Şamile çıktı. Şahram. Ona çıktı ama karakter yok ki sınırsız. Şahram'a iki tane iki defa çıktı. Yani ana hesapta da bir karakter iki tane çıkmıştı. Burada da aynısı oldu. Başka arkadaşlar da hepsi aynı karakteri iki adet çıktığından şikayet etmişlerdi. Yani bu da oyunun bir hilesi mi acaba diye aklıma soru gelmiyor değil. Hemen devam edelim. Güneş kasası var elimde. iki adet, onları açalım. beş bin Z P. yirmi yıldız verdi. Tamam. Mega Temmuz kasası üç adet. M P T verdi bir günlük. Bir adet Vendetta susturucu garantili deste. Tüm efsane Groza destesi. Vay. Vay, bu çok güzel oldu ya. Groza'ya eklendi garantili deste. Vay be. Ana hesapta denemiştim. Bir challenge yapmıştım. Hiçbir şey çıkmamıştı. Demek destesi varmış onun. Çok ilginç. otuz bir adet deniz kasası var elimde. yirmi beş bin X P'yi dayadı. yirmi bin beş yüz on bin yirmi bin yirmi beş bin on bin on yıldız on iki yıldız yirmi bin yüz yıldız. Vay anasını. yirmi yıldız beş yüz materyal. Sınırsız silah zaten vermeyecek de bari yüz bin iki yüz bin Z P vereydim be. on bin. Fakire sadaka, fakire sadaka. Son on iki adet kasa. Ya hep minimumu veriyorsun. Son sekiz adet. kırk yıldız. Yıldız da yıldız. Ver ya, bir milyon ver, iki milyon ver. Nerede bu milyonlar? otuz yıldız. on beş yıldız. on yıldız. yirmi bin Z P. Şimdi elli üç level olduk bu arada. Tüm destansı M dört yüz altmış sekiz destesi vermiş seviye ödül olarak. Açmayalım. Sonraki ödül neymiş? Süper Z P kasası. Ve beş günlük karambit verecekmiş bana. Silahın setlerinize yerleştirilmiştir.
Seviye atladın. O yuvarlak şöyle top gibi bir şey olmuşum yani üçüncü seviyede. Tamam diyorum. Destelere geldiğimizde bayağı da deste varmış. Şimdi en güzel olan Groza mı Kral Deste mi bilemedim. Ama Süper Platin'den başlayalım bakalım. Hemen bir tane destansıyı dayadı bize. P doksana Terminator desen. İyi, güzel. Sevindim. İki efsane dayadı ama birisi paralı. Bir tane Vendetta vermiş orada. Geç. Bunu da geç. Hı, vermiyor ne efsane ne destansı çıkmıyor. Aa, şu Red Limited'i. Ben bu Red Limited'i niye beğeniyorum ya aşırı. Sırada ne varmış? A U G A üç efsane garantili deste. Kullanalım bakalım. Çöp ya çöp. Lazer. Kim kullanır bunu ya? Adam gibi bir şey versene. Fatih efsane garantili deste. Üf, üç tane verdi ya. Truva desen vermiş. M dört A bir, lazer, Glock on sekize oyuncak anahtarlık. Neyse hiç yoktan iyidir diyelim, ne diyelim. M dört yüz altmış sekiz efsane garantili deste, bunu açalım. Horoz yeşil lazer verdi, bu da çöp. Vendetta susturucu. Hangi silah acaba? Fatih'e verdi bir tane. Tümü destansı M dört yüz altmış sekiz. Zamanında iki bin on sekiz yılında M dört yüz altmış sekiz bir numaraydı. Terminator desen, Terminator refleks verdi. Galaktik lazer verdi iki adet. Bir de kırmızı alev değiştirici. İyi, güzel. Şimdi Groza'yı da açalım mı? Yok, kral desteği açacağım. beş adet var. Üf, akıyor akıyor. M üçe refleks vermiş. Terminator kırmızı lazerle yüz on beş Mehmetçik Pro A K kırk yedi Glock on yediye Racer kill sayacı vermiş. Glock on yediyi kullanmadım, kullanmıyorum. Üf, Racer susturucu verdi. Racer desen verdi. Oh, akıyor resmen ya maşallah. Güzel güzel. Bu susturucuyla bu bence süper olmuş. Hadi bakayım. Burada pek işe yarayan bir şey yok. Tar yirmi bir Vendetta susturucu çıkmış.
Auga refleks çıkmış. Yaramaz. Bora'ya yaramaz. M üçe yaramaz. Bana aslında Mehmetçiğe bir tane üst eklenti lazımdı. Çıkmadı çıkmadı o. Bir Scout'a üst eklenti lazım. Bir de Mehmetçiğe üst eklenti lazım. Çıkmıyor. Ee, Auga, lazer, mazer bunları geç. Ya şuna baksana ya, üç bin dokuz yüz Zula altın istiyorsun ya bir tane karta. Yazık değil mi ya? Günah ya. Bir de Groza'ya bakalım. Truva desen. Ne bir üst eklenti çıkar, ne bir susturucu çıkar. Alev değiştirici. Alev değiştirici o kadar gereksiz buluyorum ki bu oyunda. Neyse. Tamam diyorum buna da. Hiçbir şeyimiz kalmadı şu an. Ne kasa kalmış? Aa, kasalarda kasa var. Nasıl oldu bu? Bunları ne ara verdi bana ya? Hiç anlayamadım. Neyse açalım. Temmuz kasası aç. Fenefal Pro. Geç. Süper Temmuz kasası bir adet aç. Tüm efsane Fatih destesi. Güzel. dokuz adet de kum kasam var. Açalım hemen. yedi yıldız geç. iki bin X P geç. yedi günlük tepme azaltıcı iyi. üç bin X P tamam. beş yıldız geç. altı yıldız geç. dört bin X P geç. iki bin Z P çok değmez. Hiçbir şey vermedi yine bu da. Tümü Fatih destesi, bunu da açalım. Bu susturucu olaymış, efsane olurdu da. Neyse geçelim onu da. Silahlara geldiğimizde tarımıza bir tane susturucu vermişti. Vendetta, başka da bir şey yok. Geç. Nerede nerede? Groza şu an çantada değil ya. Yine de özelleştirebiliyormuşuk. Desen diyor. Turva da yapabilirim. Bunu da bunu da. Grafiti güzelmiş aslında. Üst eklenti hiç yok. Ön eklenti futbol susturucu var. Kalsın. Aksesuarlar çıkartma pek bir şey yaramamış gibi şu an için. <sighs> Zula Pass'ta biraz ilerledik. Ücretsiz başlayalım. Devam et. otuz dörde kadar gelmişiz. Hiçbir şey yapmadan. Sırf kasa açılımlardan.
Tamam. Bunları da toplayayım hızlı hızlı, fazla uzatmadan. Gel gel hadi gel. Hepiniz çöpsünüz biliyoruz zaten. Bakmaya gerek yok. Tak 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 tak, hızlıca alayım hızlıca. Jeton markete gireceğim. Bundan sonra. Şu Groza'nın desenini bana üç defa verdi oyun. Yani böyle de adam gibi adam bir oyun bu çıktı. Cümle tam olmadı, neyse geç. Şimdi iki yüz kırk beş adet jeton markette varmış. Tarı süresiz aldım ki siz de almanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bundan ziyade başka ne var? Bu süresizmiş. Bunu da almışım herhalde. Klan kapasitesi bu desenler falan hiç değmez bence, şahsi fikrim. Size ne öneriyorum? Buradan iki yüz kırk beş jetona ne öneririm? Nerede lan o sınırsız jeton kasası var burada? iki yüz kırk bir tane bundan, bir tane bundan alaraktan yapabiliriz aslında. Ya da bundan altmış, iki yüz kırk. Ya bundan alacağım üç adet ya da bir bundan bir bundan. Bunda ne veriyormuş? Teç dokuz, metaba, sınırsız karambit, otuz gün veya sınırsız demiş. Aa, bir bundan bir bundan almamız lazım. Şimdi bir tane sınırsız kasası, jeton kasası alacağım. Satın al dedim. Açmayacağım seni, dur şimdi. Bir tane de bundan alacağım. Tamam. Geri kaldı beş jeton. beş jetona da hiçbir şeycik yoktur. Yalnız şurada bir demir vardı. On demiri alayım hadi. Ne olur ne olmaz. Bulunsun. Tamam. Çantaya geldiğimizde kasalar kasalar nerede onlar? Bu bize otuz günlük veya sınırsız bir silah sunuyor. Ki kaydı altında o sınırsız çıkma olasılığı yok gibi. otuz günlük Huntsman verdi. Bu Huntsman'ı da aynı etkinlikten sınırsız almıştık. Oyunun adaletsizliğine şahit oldunuz. Ama bilmiyorsunuz ki bu bir sınırsız verecek. Kullan diyorum. Sınırsız M P T yetmiş altı S verdi ya. Ne olurdu bu S olmasaydı orada, ne olurdu? Bu S orada olmasaydı ne olurdu ya? yüz altmış jetona sınırsız M P T yetmiş altı S aldık. Halbuki zaten o yüz doksan jetona isteyene veriliyordu. Ki biz istememiştik onu. Allah Allah. Verdi ya. Zorla gözümüze soka soka verdi. Özelleştir dediğimde ne varmış?
Kill sayacı var. Terminator şey var. Transformers varmış. Aa, desenler çok. Ya değişik bir tarz. Üst eklenti. Elit susturucu. Değişik bir tarz oldu. Fuu. Onu da geçtik. Neyse, başka da yapılacak bir şey kalmadı sanki burada. Her şeyi yaptık. Ha, bir de bir A K S çevirelim. Bakalım A K S'den neler değişmiş. Z P'li A K S neredesin? on dört bin dokuz yüz. Oha lan. on dört bin dokuz yüz'e bize sınırsız ne veriyorsun acaba? Zeynep'i veriyorsun. Desert'ı veriyorsun. Çöp. Hiçbir şey vermiyorsun ya. Bu ne veriyormuş sınırsız? Aa, eldiven veriyor yalnız bu da. Bu da çöp. O da çöp. Yani Z A K S şu an için tamamen çöp. Gördüğüm kadarıyla. on dört bin dokuz yüz. Hadi çevirelim bir tane. Videonun namına. Vendetta gümüş susturucu garantili deste. Beğenmedim. Sonraki aşamaya geçelim. Bir adet Bora on iki efsane. Aa, hiç çöp istemiyorum. Bir zamanlar Bora da çok kullanılırdı. Şimdi kimsenin elinde yok. yedi günlük A U K A üç ister misin diyor on dört bine. on dört bine yedi günlük A U K. on dört bine yedi günlük A U K. on dört bine yedi günlük A U K. İstemiyorum ya. A U K A üç Yakut desen. İstemezsen bunu alırsın dedi sistem bana. Nerede lan benim A U K'um? Vermişti bugün yirmi dört saatliğine. A U K, A U K, A U K. Gözlerim de bir görebilse bu silahları ya. Bu süresi biten silahlar niye çantada görünüyor ki?
Özelleştir dediğimde desen olarak yakut yapsam, üf, gözü ne kadar yoruyor, ne kadar yoruyor gözü. Aa, mekatronik refleks çıkmış ya benim burada. Ön eklenti bu yakışıyor. Kırmızıya kırmızı çok yakıştı bence. Alt eklenti olarak. Lazer kullanmam genelde taarruzda ama bu da kırmızı olduğuna kalsın. Başka da futbol sayacı olsun bir tane. Desen dediğimizde bu da yakışır aslında. Fenerbahçe, Galatasaray hepsini toplamışık. Üst eklenti mekatronik kalsın. Ön eklenti Razer'ın susturucusu nasıl acaba? Bir denenmeli bence. Şahsi fikrim. Alt eklenti gerek yok. Aksesuar aksesuar gerek yok. bir ile üç değişik oldu. Silahlar ana diyorum. Nerede neredesin? Seni unuttum. beş ile altıya koyabiliriz. beş ile altıya koydum. altıya da üçüncü bir koymuşum. Üü. Resmen konuşuyor şu an. Tamam. Kaydımız bu kadar olsun. Çok uzattık. Cidden çok uzattık. Ee, oyunun adaletsizliğini hep beraber şahit olalım istemiştim ki olduk muhtemelen. Başka videolarda görüşmek dileğiyle, sen kalınız efendim.